Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tayız. Brawl Stars'ta çok güzel şekilde arkadaşlar kupa kasacağız, Oni avı oynayacağız. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar etkinliklerimizin her birini yapacağız. Bildiğiniz üzere sushi sezonu geldi arkadaşlar. Sushi sezonu bitmesine az kaldı. Neredeyse bir hafta kaldı arkadaşlar. Çok az sushi kastım gerçekten. Çok az sushi kastım. Başka oyunlar falan oynuyorum arkadaşlar. Sushi kasamadım. Ama bugün sizlerle birlikte sushi kasacağız arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Tabii ki de Oni avında kim seçilir abi? Tabii ki de gideceğim Draco alacağım. Draco karakteri gerçekten Oni avında çok güzel iş yapar. Kesinlikle ya Draco ya Jesse ya Nita alabilirsiniz arkadaşlar. Bu üçü çok güzel. Üçüyle birlikte çok güzel bir şekilde Oni avını kazanabilirsiniz arkadaşlar. O zaman umarım bu turu alabiliriz arkadaşlar. Hemen şöyle başladık. Şöyle gel kardeşim sen buraya, seni bir alacağım ben bu sefer. Abi çok zor gerçekten. Ya bu etkinlik bence gelmiş geçmiş en büyük, yani en zor etkinliklerden. Ben hatırlıyorum da Godzilla etkinliği bile bu kadar zor değildi. Arkadaşlar bayağı zor gerçekten. Oynamak için bence takım halinde yapın. Benim şu anda takım arkadaşı olacak biri yok yanımda. Ama sizin takım arkadaşlarınız varsa bence mutlaka onlarla oynayın. Çünkü gerçekten çok zor arkadaşlar. Yenmek baya baya zor. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi eğer uzun süre öldüremezseniz, uzun süre hasar veremezseniz işte ölünmez moda geçiyor arkadaşlar ve o zaman hiç öldüremiyorsunuz. Ölünmez mod denilen saçmalık gerçekten çok kötü olmuş arkadaşlar. Gerçekten keşke ölünmez mod diye bir şey olmasaydı. Yani acayip zor abi, gerçekten çok zor. Yani bu boss'u öldürmek oyundaki en zor şey diyebilirim. Neyse arkadaşlar şöyle ilerliyorum, ilerliyorum. Bence biz bu turu alamayacağız. Bak bence net bu turu alamayacağız çünkü yani bu şeye uygun oyuncular yok. Arkadaşlar baksanıza bizim takım arkadaşların hepsi ölüyor. Kardeşim ölmeyin ya. Şu boss'u bir alalım. Gel kardeşim. Gel kardeşim. Sen biraz bir bize kolaylık sağla kardeşim. Hemen şöyle sallıyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu turu kazanmadan vallahi çıkmayacağım arkadaşlar. Ben bu bak arkadaşlar ben bir tane de olsa kazanacağım bak. Ben bunu kafama koydum. Bir tane de olsa bu videoda sizlerle birlikte kazanacağım abi. Kazanacağım. Bak ben bunu kafama koydum. Ben kafama koyduğum her şeyi yaparım kardeşim. Arkadaşlar tam yaparım dedim. Maalesef yenildik. Neyse arkadaşlar hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Draco karakteriyle pek iyi iş yapamadık ama bu sefer tabii ki de Nita seçeceğim arkadaşlar. Nita ile çok güzel hasar verebileceğimi düşünüyorum. Arkadaşlar takım arkadaşlarıyla birlikte kazanmama ihtimaliniz yok. Yani takım arkadaşınız olsun yanınızda, kazanmama ihtimaliniz yok kardeşim. Yok, tamam mı? Takım arkadaşlarıyla girin, hayvanlar gibi kasın. Ondan sonra sushilerin hepsini açabilirsiniz arkadaşlar. Ben niye gaza geliyorsam anlamadım. Neyse arkadaşlar umarım bu turu alırız. Çünkü gerçekten iyi karakterler geldi yanıma. Neyse gel kardeşim sen buraya, ben bir ultimi atacağım sana. Arkadaşlar bu arada Nita'nın wasabi gücü de gerçekten güçlü. Yani iki tane ayı gönderiyor. Harbiden güçlü arkadaşlar. Neyse hemen şöyle şu taraflara doğru kaçıyorum arkadaşlar. Rico kardeşim sen bir onu alırsın. Tamam çok güzel. Ultimi gönderdim, hadi. Hadi ya, benim ayılar ne yapıyor kardeşim, siz ilerleyin be.
Şöyle arkadaşlar şu ikisini öldüreyim de bir. Neyse kardeşim. Arkadaşlar bu arada Crow'la girmek çok önemli. Bak boss olduğu için ya Crow direkt ultisini atarsa eğer boss'un üstüne birkaç defa ölüyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ya gerçekten bayağı iyi olur. Yani Crow alırsanız. Bence Crow alın derim ben size. Neyse arkadaşlar bir canımı doldurayım. Öleceğim yoksa oğlum. Harbiden Crow'un şeyi olsa var ya bir saniye düşünmem. Aslında var ya Crow'un şeyi bende var abi. Ben niye seçmiyorum kardeşim Crow'u? Ben Crow'u seçeceğim arkadaşlar. Bir dahaki tur Crow'u seçeceğim. Crow kardeşim ya. Crow kardeşim. Sen ne yapıyorsun kardeşim ya? Evet arkadaşlar izleyin bakın bak. Adam nasıl yapıyor? Bak görüyor musunuz? Görüyor musunuz arkadaşlar? Bayağı bir hasar veriyor. Gene nazaran bayağı bir hasar veriyor diye. Arkadaşlar maalesef gene yenildik. Gerçekten yani çok üzgünüm. Evet arkadaşlar hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar baktım Crow'un wasabi gücü bende varmış. Arkadaşlar hemen Crow'un wasabi gücüyle devam edeceğim. Çok güzel olacak. Crow'un wasabi gücü gerçekten bayağı güçlü arkadaşlar. Hele ki Oni Savaşı maçında çok iyi iş yapar. Yalnız arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Ben de maalesef Crow'un hiper şarjı yok arkadaşlar. Hiper şarjı olmadığı için bayağı sıkıntı olabilir. Hemen devam edelim arkadaşlar. Neyse ultimizi hoplarız. Sıkıntı yok. Önemli olan sağlık olsun falan diyormuşum. Neyse arkadaşlar hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz Oni avıyla. Hemen şöyle arkadaşlar umarım bu turu alabiliriz. Yani gerçekten şu turu bir alalım, kurtulalım diyeceğim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar şöyle hızlıca gönderiyorum. Kardeşim bak bu sefer seni almam lazım, yoksa harbiden yani videoyu sensiz kapatacağım, yoksa harbiden gerçekten üzeceksin bize. Neyse şöyle ultimi attım arkadaşlar. Herif kaçtı ya. Ultimden korktu kaçtı. Neyse şöyle gönderiyorum gönderiyorum. Arkadaşlar bu uçaklardan çok dikkatli olmamız lazım. Gerçekten sekiyorlar falan. Çok tehlikeli oluyor. Kardeşim seni ben bir almam lazım. Seni benim bir almam lazım. Şöyle yavaşlatıyorum arkadaşlar. Bir şeylere tüm tuşlara basıyorum kardeşim. Tüm tuşların hepsine basıyorum. Neyse arkadaşlar şöyle gönderiyorum. Lan oğlum öldürdün lan beni. Oğlum manyak mısın ya abi? Bu çok kötü oldu arkadaşlar. Vallahi biz bu turu alamayacağız arkadaşlar. Biz bu gidişle hiçbir maç alamayacağız. Ya harbi çok güçlü arkadaşlar, bak gerçekten çok ciddi söylüyorum. Baya baya bir güçlü. Hani normal bir güçlü değil bu. Çok çok güçlü. Neyse arkadaşlar şöyle hızlıca en azından doğduk. Ona şükür ediyorum şu anda sadece. Neyse gönderiyorum gönderiyorum gönderiyorum. Şöyle senin ben üstüne hoplarım. Oğlum hoplar hoplamaz mı ölünür? Hoplar hoplamaz mı ölünür? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Manyak mısın oğlum? Çok güçlü arkadaşlar, harbi çok güçlü. Biz bu turu alamayacağız gibi görünüyor ama bilmiyorum valla. Neyse arkadaşlar umarım hemen doğarım da kardeşim sen ölme ya. Valla sen ölürsen bizim takım biter. Umarım ölmez bu kardeşimiz. Tamam geldim. Ben geldim abi bak. Babalara bırakın bu işi, tamam mı? Baba pirolara bırakın bu işi. Ben bu işin baba pirosuyum. Gönderdim kardeşim, gönderdim kardeşim şöyle.
Güzelce güzel bir şekilde umarım alabiliriz arkadaşlar. Şu anda iyi gidiyoruz. Vallahi şu anda iyi gidiyoruz. Umarım alabiliriz. Kardeşim ben sizi bir alayım. Ben sizi bir alayım. Şöyle gönderiyorum, gönderiyorum, gönderiyorum. Şöyle arkadaşlar umarım alabiliriz. Umarım alabiliriz. Arkadaşlar bir tane takım arkadaşımız öldü. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şöyle gönderiyorum, gönderiyorum. Arkadaşlar bak gerçekten çok dikkatli oynamanız lazım. Yoksa harbi yenilirsiniz. Ya ben bile yenemiyorum ya kardeşim, ben bile yenemiyorum. Acayip güçlü bir şey bunlar. Acayip güçlü harbiden arkadaşlar, yani korkmanız lazım. Gerçekten acayip güçlü bir şey bunlar. Neyse arkadaşlar gönderiyorum, gönderiyorum. Oğlum bak seni gebertirim he. Vallahi seni gebertirim. Çok pis ederim oğlum seni. Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin bize saldırıyorsun? Arkadaşlar kazanacağız gibi, yemin ediyorum kazanacağız gibi. Şu anda gerçekten çok mutluyum. Hatta konuşamayacağım neredeyse. Neyse arkadaşlar şöyle gönderiyorum, gönderiyorum. Aga ölmeyin, ölmeyin. Abi ben de öldüm. Aga ben de öldüm. Sen birkaç kardeşim. Vallahi sen de ölürsen biter yani. Tüm hayallerimiz suya düşer. Arkadaşlar harbiden çok tehlikeli yani, harbiden baya baya bir tehlikeli. Neyse kardeşim ben sana şimdi desteğe geliyorum. 8 saniye dayan. Gerisi bende. 8 saniye dayan. 4 saniye dayan kardeşim, bak 4 saniye dayanamazsan vallahi bozuşuruz. Neyse arkadaşlar geldim. Baba Piro geldi. Baba Piro Salih Pro geldi. Gönderdim şöyle, gönderiyorum. Her şeyi gönderiyorum. Elimde ne var ne yok gönderiyorum. Hadi be abi, hadi be abi, artık alalım şu turu. Hadi bak çok uzadı, gerçekten çok uzadı. Yenilmez moda girmesin sakın bak. Yenilmez moda girerse direkt kaybederiz. Kardeşim 11'sin, 11 canın kaldı. Hadi ne olur, hadi ne olur kardeşim, hadi ne olur. Benim bir canımı doldurmam lazım, yoksa ölürüm valla. Arkadaşlar şöyle atışımı yaptım. Öldüm lan. Lan oğlum sakın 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 öldürün şunu. Ölmeyin lan, sakın ölmeyin oğlum. Tamam tamam arkadaşlar turumuzu kazandık diyebilirim. Evet kazandık. Heh tamam kazandık arkadaşlar, bir ay kazanamadık sandım. Neyse arkadaşlar çok güzel. Yani arkadaşlar ben Brawl Stars tarihi boyunca bu kadar zor bir mod görmedim ama en sonuçta kazandık arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz sushi ile. Sushi'mizi açalım. Abi ikiye bölün artık, tamam tamam çok güzel. Dörde bölün be kardeşim, dörde bölün. Dörde bölün, dörde bölün. Abi yapma gözünü seveyim ya. Hiçbir şey vermedi. Ne acı verdi ne bir şey verdi, gözünü seveyim ya. Ya Allah aşkına yapma. Heh bir tane daha var abi, bak bu güzel oldu. Bir tane daha var. Hadi be kardeşim. İkiye bölündü güzel. Dörde bölün kardeşim, dörde bölün. Dörde bölün be. Hadi be dörde bölün. Abi yapma ya. Hiçbir şey vermedi gene ya. Gözünü seveyim bir şey ver bari. Ben ne bileyim oyuncak oyuncak bir şey ver ya. Ama bir şey ver yani. Neyse arkadaşlar 30.'ya geldik. Benim hedefim. Ya tek hedefim var, o da lanetli Kenji'yi almak. Lanetli Kenji'yi alayım. Ondan sonrası umurumda bile değil. Yani 12 Kenji'yi alamayacağım zaten. Onu alamayacağım. İmkansız alamayacağım. Ama en azından lanetli Kenji'yi alayım be. Neyse arkadaşlar hemen devam edelim. Oni avı ile devam edeceğim. Oni avı harbi sarıyor arkadaşlar. Bu arada Oni avını bitirdikten sonra, mesela o bölümleri bitirdikten sonra bir kez daha oynadıktan sonra sushi veriyor mu onu çok merak ediyorum. Veriyor mu vermiyor mu bilmiyorum. Şimdi sizlerle birlikte denemiş olacağız. Hadi bakalım, gönder gelsin. Evet arkadaşlar, maçımıza başlıyoruz. İki tane Crow'uz. Ben de Crow'um, yanımdaki kardeşim de Crow. Ve yanımızda bir tane Buzz var. Abi bu bölüme Buzz gider mi ya? Kardeşim biraz mantıklı düşünün ya. Bu bölüme Buzz gider mi? Yani yakından mı vuracaksın? Oni Kenji yani senin içinden geçer de ayıptır söylemesi, Oni Kenji senin içinden geçer. Neyse kardeşim, biz bu turu alamayacağız bence. Bak net söyleyeyim, biz bu turu alamayacağız arkadaşlar. Bak çok netim. Bu konuda çok netim ve öldüm. Bak abi ben bunu der demez öldüm ya. Gerçekten. Arkadaşlar ben bu maçı yani yenersek yemin ederim YouTube'u bırakacağım bak. Ben bu maçı yenersek YouTube'u bırakacağım artık yani. YouTube'da video çekmeyeceğim arkadaşlar. Lan Buzz kardeşim sen ne yapıyorsun oğlum? Sen Kenji'ye niye vurmuyorsun? Oğlum manyak mısın sen? Niye vurmuyorsun? Manyak mısın ya? Arkadaşlar bu troll gibi ya. Gerçekten bu herif troll gibi. Yani ne yaptığını anlamadım ama harbiden troll gibi. Şöyle hoplayayım şu tarafa. Tamam tamam, güzel. Ya ben öleceğim direkt ya. Vallahi direkt ölmek istiyorum abi. Zaten yenileceğiz bu turu. Harbiden yenileceğiz yani. Yenileceğiz bir turu. Bile bile şey yapmak istemiyorum açıkçası. Neyse. Evet öldüm ben. Arkadaşlar maalesef öldüm. Neyse yapacak bir şey yok. Zaten bu turda yenilecektik. Ben söylemiştim başta. Neyse arkadaşlar, umarım diğer turda güzel şeyler karşımıza gelir. Güzel arkadaşlar karşımıza gelir. Hemen diğer turumuza geçelim. Evet dostlar, hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar şöyle 12. bu sefer alacağız. Abi bak bu sefer alalım. Gerçekten yanımızda Hank var, Pearl var. Yani en iyi karakterler var. Şöyle hopladım. Oğlum sen kimsin lan? Bir dakika bir dakika. Şunları bir almam lazım. Şunlar çok sıkıntı. Gerçekten çok sıkıntı bu yandakiler. Lan Hank ölme oğlum. Hank ölme. Aga Hank de ölürse çok sıkıntı abi. Tek ben kaldım ya. Vallahi ben de şimdi öleceğim diye korkuyorum arkadaşlar. Şöyle şu taraflara doğru kaçayım da en azından belki bir şansım olur. Neyse arkadaşlar dalıyorum vallahi ben Allah ne verdiyse dalıyorum. Şöyle hızlıca gönderiyorum gönderiyorum. Kardeşim kardeşim ne olur bize bir acı ya. Gerçekten bize acı ya. Abi çok zor, gerçekten çok zor. Ben Brawl Stars tarihinde en zor modu şu an görüyorum. Gerçekten yani Brawl Stars tarihinde en zor modu şu anda görüyorum. Abi öldüm ya. Abi çok yani gerçekten çok zor. Harbi harbi çok zor. Ya böyle bir mod yapılmaması lazım. Bence Brawl Stars'ın böyle bir modu yapmaması lazımdı. Harbiden zor bu arada. <laughs> Gerçekten çok zor. Bu arada arkadaşlar eğer benimle oynamak istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Belki oynayabiliriz sizlerle birlikte. Neyse arkadaşlar hemen kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çünkü bu turda da yenildik arkadaşlar. Neyse yapacak bir şey yok diyorum ve devam ediyorum arkadaşlar. Son turumuz. Bu son tur abi. Bu sefer ya yeniliriz ya yeniliriz abi. Bak her şeyimizi canımızı ortaya koyacağız. Bu turu ya yeneceğiz ya yenileceğiz abi. Bak iki seçenek var önümüzde. Neyse arkadaşlar umarım bu turu yeneriz diye düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar Crow'la hemen saldırıya atağa doğru geçeceğim.
Arkadaşlar şöyle gönderiyorum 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 ama herif ölmüyor. Gerçekten ölmüyor. Ya acayip güçlü bir şey ya. Harbiden çok güçlü bir şey. Neyse gönderiyorum kardeşim. Abi öleceğim öleceğim, dur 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 dur. Öleceğim öleceğim lan, öleceğim dur. Heh tamam. Tamam, ucuz kurtulduk. Arkadaşlar hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle hopluyorum şeyin üstüne, 12 Kenji'nin üstüne, boss'un üstüne daha doğrusu. Şimdi ismi boss oldu ya. Neyse kardeşim biz bu turu alacağız. Bak bizim bu turu her ne olursa olsun almamız lazım. Yoksa harbiden sonumuz felaket. Neyse abi öldüm ya. Arkadaşlar öldüm gerçekten, yani inanamıyorum. Neyse oğlum sen ne yapıyorsun Jesse? Kardeşim ne yapıyorsun yani, bizim burada ölüm kalım savaşımız var. Sen ne yapıyorsun orada ya? Gözünü seveyim, ne yapıyorsun yani? Neyse arkadaşlar harbiden sadece Jesse kaldı. Ya eğer bu turu yenilirsek arkadaşlar yapacak bir şey yok, videomuzun sonuna gelmiş olacağız. Neyse arkadaşlar Crow'la saldırmaya atağa devam ediyorum. Şöyle gönderiyorum arkadaşlar. Umarım alırız ya. Gerçekten yani yaklaştık denmez ama alırız umarım yani. Arkadaşlar ben maalesef kayıt donduğu için onunla uğraşırken öldüm. Yani arkadaşlar ne yapacağız bilmiyorum. Boss'un deliye dönmesine az kaldı ve biz bu turu alamazsak gerçekten çok üzülürüm yani. Harbiden üzülürüm. Ama yapacak bir şey yok derim arkadaşlar. Neyse umarım hemen doğarım şöyle. Hemen doğdum arkadaşlar. Crow'la devam edeceğim şöyle. Gönderiyorum kardeşim. Umarım alırız. Yani umarım almayı ümit ediyorum. Gerçekten şu turu alırsak ya baya baya iyi olur. Yani baya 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 iyi olur hatta. Arkadaşlar şöyle gönderiyorum 12 Kenji'ye doğru. Şöyle ultimi attım o tarafa doğru. Arkadaşlar o 12 Kenji'yi almamız lazım hemen. Şöyle harbiden bıçakları göndermesi çok tehlikeli oluyor. Yani bıçaklarla hemen ölüyorum maalesef. Neyse umarım alırız diyorum arkadaşlar. Hiçbir şey belli olmaz yani, belki alırız, emin değilim o konuda. Ama neyse şöyle hızlıca hızlıca ultimi atıyorum, her şeyimi atıyorum. Her şeyimi ortaya koyuyorum bu şey için gerçekten. Neyse arkadaşlar umarım ölmem, şuradan hemen şöyle kurtulayım. Hemen şöyle gönderiyorum. Kardeşim sen bir bu tarafa gelsene ya. En azından yaşını. Neyse abi alamayacağız gibi ya. Vallahi canı. Evet arkadaşlar gerçekten son oyunumuz çok kötü geçti. Yani kaybettik ya. Ama harbi zor. Bak gerçekten çok zor. Tam canı 11'de kaybettik 15. Yani yükseldi tamamen. Neyse arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu arada arkadaşlar bir şey bakacağım hemen şöyle kostümlerden. Kostüm alacaktım da elmasım yetiyor mu? Evet arkadaşlar yetmiyormuş ya. Pardon 58'miş, görmedim. Neyse arkadaşlar kostüm alacağız sizlerle birlikte bu arada. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Gerçekten güzel bir videoydu. Umarım sizler de videomu beğeniyorsunuzdur. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.